Garanti olmasa kimse bu fiyatlara yağ bakımı yaptırmaz. Yani ben yaptıracağını zannetmiyorum yani. Arkadaşlar şu an Honda CB 250 için Honda Marmara'yı aradım. 250'ler için. 10.000 bakım fiyatı alacağız.
Pardon 1000 lira tutacak mesela 300-500 altında söyleyeceğim.
Hanımefendi bir şey söyleyeceğim şu an size.
Bu e, uygun olmaz.
Tamam.
Siz geldiğinizde derseniz.
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Normal standart 10.000 bakımında neler yapılıyor motora? Vallahi var ya biz beleş çalışıyoruz yani. Adamlar sadece bir yağ değişimine 3700-3800 lira fiyat verdiler şaka gibi. Şu an RKS R250'nin 10.000 bakımını soracağım.
Avcı motor.
Merhaba kolay gelsin.
Sağ olun buyurun.
RKS R250 motorum var da. E, bunun 10.000 bakımını yaptırmak istiyorum. Bir fiyat alabilir miyim rica etsem?
10.000 bakımı.
Aynen. Bir de neler değişiyor 10.000 bakımında?
2600 lira ücret alıyor.
2600 lira.
Evet.
Ne değişiyor abi?
Yağ yağ filtresi.
Yağ yağ filtresi.
Genel komple kontrolü yapılıyor.
Yağ ve yağ filtresi. Hava filtresi falan değişmiyor galiba.
Yok.
Tamam. Teşekkürler.
Olursa.
İyi günler. Arkadaşlar yağ yağ filtresi 2600 lira. Bir de genel kontrolleri fiyat verdiler. 10.000 bakımı için. Şimdi Honda CB 250R için Honda Marmara'yı arayacağım.
İyi günler. Honda Plaza Marmara'ya hoş geldiniz. Görüşmelerimiz kalite standartları gereği kayıt altına alınmaktadır. Bu görüşme sırasında paylaşacağımız kişisel veriler, talep ve şikayetinizin kayıt altına alınması, sonuçlandırılması ve tarafınıza bilgi verilmesi için işlenecektir. 6698 sayılı kanun gereği kişisel verilerinizin işlenmesi hakkında detaylı bilgi almak için 9'u tuşlayabilirsiniz. Sizi ana menüye yönlendiriyorum. Dahili numarayı biliyorsanız lütfen tuşlayınız. Bilmiyorsanız otomobil için 1'i, motosiklet için lütfen 2'yi tuşlayınız. Satış için 1'i, servis randevusu almak için 2'yi, mekanik servisi için 3'ü, hasar servisi için 4'ü, yedek parça... Şu anda sıranın en önündesiniz. Çağrınız ilk çalışanımız tarafından karşılanacaktır. Beklediğiniz için teşekkürler.
Arkadaşlar şu an Honda CB 250 için Honda Marmara'yı aradım. 250R için. 10.000 bakım fiyatı alacağız. Biraz önce RKS R250'nin 10.000 bakım fiyatını almıştık. Ona yağ ve yağ filtresini 2600 lira dediler. Şu an o da Marmara'yı arıyorum.
Honda Marmara.
Merhaba kolay gelsin.
Sağ olun buyurun.
Honda CB 250R motorum var da. e, bunun 10.000 bakımını yaptırmak istiyorum.
Evet.
Bir fiyat alabilir miyim rica etsem?
Şöyle bir saniye. Bir saniyenizi alacağım.
Tabii bekliyorum sorun değil.
Plakanızı alabilir miyim?
Motor arkadaşım motor da şu an plakası aklımda yok.
İsim neydi?
Fatih Güneş.
Fatih Güneş.
Evet.
Maalesef öyle bir müşteri çıkmadı ama. Bir saniye.
Ya da motor benim adıma değil hanımefendi. Arkadaşımın adına.
Tamam arkadaşınızın adını sormuştum ben de.
Arkadaşımın adı Mehmet ama soy ismini bilmiyorum tam olarak.
Yani bu bilgilerle ben bulamam ama eee bilgilere girip bakmam gerekiyor.
Ama şimdi şöyle bir şey. Motor 2024 model CB 250R. Yani bunun
Eee tabii siz modeli söylüyorsunuz ama şöyle ben sisteme bilgilerinizi yazıyorum. Sistemin verdiği fiyata bakarak yani belki eee, öndeki bakımından yaptırılmamış bir bakımı vardı. Ben net fiyat söyleyemiyorum ki bilgi de bilmiyorum.
şu an herhangi bir bakımı aksatılmış değil. Normal şartlarda şu an aksatılmamış bir bakım ücretine. Şu ana kadar tüm bakımları yapıldı. Herhangi
Tamam ama dediğim gibi bilgilerine girmeden kafama göre ben fiyat veremem. Bu uygun değil.
E Ben ilk defa motosiklet bakımı yaptırmıyorum bu arada. Daha önce fiyat aldım yani. Niye böyle yapıyorsunuz ben anlamadım.
Anlıyorum ama e, veremiyoruz maalesef.
Neden?
Yani müdürlerimiz de bunu e, desteklemiyor.
Yani bunun sebebi ne?
Yani yanlış fiyat verebilirim. Mesela e, 5000 lira tutacak ya da pardon 1000 lira tutacak mesela 300-500 altında söyleyeceğim.
Hanımefendi bir şey söyleyeceğim şu an size.
Bu e, uygun olmaz.
Tamam.
Siz geldiğinizde derseniz
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Normal standart 10.000 bakımında neler yapılıyor motora?
bakmam gerekiyor. Bilmiyorum. Sistemden görmem gerekiyor onları.
Hanımefendi siz bunu bilmiyor musunuz? Orada bir çalışansınız. 10.000 bakımında motosikletin neyine bakılıyor?
Ben sadece randevu veriyorum.
Bunu ilgilenen kişi kim? Ona aktarın o zaman bilgi sahibi olan kişi kim?
E, bir saniye hatta kalın.
Tamam.
Marmara Honda Servis Danışmanı Tuğba ben.
Merhaba kolay gelsin.
Merhaba, teşekkürler. Buyurun.
Ee, hanımefendi şimdi bir tane CB250R var. Arkadaşım motoru. Bu şehir dışına çıktı. Bana bakımını yaptırmak için bana bıraktı. Ben geziyorum da bu arada. Şimdi bunu 10.000 bakım fiyatını öğrenmek istiyorum. 10.000 bakımında sizde neler değişiyor motosiklette?
Onu sistem atıyor. Öncelikle isterseniz bana plakanızı verin, kontrol edeyim.
İşte motor arkadaşımın olduğu için yani o ruhsatı falan şu an yok yanımda.
Tamam.
Motor da otoparkta.
Anlıyorum ama bana bilgi vermeniz lazım ki ben sisteme girip sistemin neler atadığını görebileyim.
Ya şu şekilde söyleyeyim. 10.000 bakımında motosikletin neyi değişiyor? Herhangi bir bilginiz yok mu sizin?
Beyefendi şöyle 10 bin bakımında şunlar değişecek diye bir şey olmuyor. Mesela örnek veriyorum. Bazı sıvılar yıldan dolayı değişir. Yani sistem otomatik olarak atar onu. Örnek veriyorum işte 10 bin bakımı kült şu kadardır diyemem. Plakaya girerim, kilometreye girerim, sistem atar.
Tamam. Peki şöyle söyleyeyim ben size. Tamam mı? Yağ filtresi, tamam mı? Yağ filtresi, hava filtresi, tamam mı? Bir de yağ değişimi olacak. Ne kadar acaba?
Ee, şimdi şöyle eğer periyodik bakım istiyorsanız işlemler öyle ilerlemiyor. Çünkü kontrolleri de var bunun. Zincir bakımı var.
Hanımefendi yanlış anlamayın da bir şirket satın almıyoruz ya. Bir motorun bakımını yaptıracağız. Yağ filtresi, hava filtresi, yağ bakımı bunlar ne kadar söyleyemiyor musunuz bunu? Bu bu kadar mı zor bir şey?
Ezber maalesef söyleyemiyorum. Çünkü hani böyle bir standart yok. Ortalama bir şey söylerim, üstü çıkar altı çıkar.
Tamam ortalama bir şey söyleyin. Üstü yani 3 aşağı 5 yukarı olur yani. İnsanları niye bu kadar yoruyorsunuz ki? Ben onu anlamadım.
Efendim şöyle, e, şimdi ben böyle bir şey tebliğ ettiğim zaman karşıma geldiklerinde hani bu kadar demiştiniz diye geri dönüyorlar.
Tamam ben anladım. Siz bana deyin ki anladım.
Yaşamamak adına garanti alıyorum kendimi.
Tamam siz bana deyin ki
2800-3000 lira civarı tutar.
3000 lira civarı tutar. Yağ yağ bakımı hava filtresi.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Üstü de çıkabilir aynen.
Tamam. İstediğim bu sadece yani bunu bu kadar <laughs> büyütmenin bir manası yok yani. Ortalama bir fiyat istiyorum ben sizden.
Hayır her gün karşılaştığım olaylar farklı olduğu için telefonda bu kadar söylediniz.
Doğrudur.
Burada fazla para alıyorsunuz muhabbeti. Hani o yüzden emin olabilmek için net bir fiyat söylemek istedim size.
Tamam. Or tamam. Ortalama 3000 lira fiyatı. Doğru mu? Tamam.
Evet, evet.
Teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim.
Gerildim ya böyle bir şey olamaz. Adam bir fiyat verecek. Sanki şirketi üzerimize yapacak ya. Yok bilmem o plaka, yok bilmem ruhsat.